Al.
Hızlı vuramıyorum evde, izliyor bak. Bak at yukarıdan gelişine. <laughs>
Oğlum elle niye vuruyorsun?
Gelişine şok.
Bak şuradan şuraya kadar ha.
Tamam.
Telefonu ezme sakın. Direkt.
Yo gol.
Oğlum benim ayağım böyleydi. Şuraya çarptı.
Gol mü?
No.
İzleyicilere sorak.
No.
İzleyicilere sorak kanka.
Yarın videoyu izlediğimizde görürüz. Canlı yayında değiliz ya.
<laughs> Gelişine.
Bam! Lan oğlum hata yaptım ya.
Ha, gol sevinci yapmadım.
Bendigo. Lan.
<laughs> Vuramadım. Birazdan Minecraft Reels gelsin mi?
Gelsin. Ah ayağım vurdu.
Aman götür. <laughs> Götürüyorum zannet.
Telefonu sakın ezme.
Oğlum biz heykellere devam edelim mi birazdan?
Ederiz. <laughs> Benim zaten Emirhan'ın kapı incecik.
<laughs> Ya bak.
İnşallah Emirhan dediğini bunu görmez.
Bir tane heykel yapmış, kafası şu kadar.
Şu kadar o.
Şu kadar kafası mı? Şu kadar lan.
Hadi hadi. Oh. Bak ayağımı koydum. Bam diye bir kurtardım. İyi at lan.
I I I.
Havada, havada, havada.
Havadan.
Ha, uçacağım. Şuraya at, uçacağım.
Yok.
Şuraya at, uçacağım o.
Lan yanlış attım.
Lan.
Gönder gelişine.
Benim Musleralık şaka mı?
Ha.
Oğlum öyle yapma lan.
Olmadı lan. Deneyeceğim şeyi söyleyeyim. O nasıl deneyişti?
Yoksa şey yeriz, engelleniriz YouTube'dan.
Ne alakası var oğlum?
Oğlum kötü şeyler şey ya. Oğlum Aykut Elmas nasıl çekiyor hadi? Konuşurken beşik yedim.
Şey görmüyor musun?
Ne?
Şey, bir tane kanal vardı. O hep küfürlü konuşuyor. Hiçbir şey olmuyor vallahi kanala.
Yakında olur. Böyle şey yapacağım.
Oğlum var ya, 2 yıldır hiçbir şey olmuyor kanala. 2-3 yıldır.
<laughs> Uy.
Bebek misin?
Sen de karı mısın?
<laughs>
Rovaşata gelir mi?
Olmadı lan, bekle.
Gelemedi.
Bekle.
Balonla rovaşata çekmeyi bekliyorum. Ronaldo. Benim herif.
Pirzola biftek.
Pirzola biftek.
Barbunya ekmek.
Hadi hadi.
Neydi lan am? <laughs> Vuramadım.
Uçacağım. Şuraya at, uçacağım.
Tamam dur.
Şu parmaklarım olmasaydı şu parmaklarım olmasaydı bu arada kurtaramazdım. Bak şöyle yaptım.
<laughs> Şuraya vuruyordum ayağımı.
Bu da bak. Benim herif.
Pirzola biftek.
Kaymaklı ekmek. Evet kardeş.
Ama kardeş. Amca kardeş.
<laughs>
Tövbe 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 tövbe.
Mertens'in ağzından kaçar. Benim uçuşu gördün mü? Bak şöyleyim, top buradan geliyor ya. Direkt böyleyim. <laughs>
Bekle bir şey deneyeceğim. Ya tepki veriyor hemen ya.
Eli kuruş ver bakayım.
Mike.
Gol. Pirzola biftek. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Like atmayı unutmayın.
Hadi bay bay.
Hadi bye.